Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün size ekran koruyucu ayarları ve ekran e, ayarlarını göstereceğim. Bilgisayarımızı ilk kurduğumuzda default olarak belli bir süre dokunmadığımızda ekran kapanıyor. E, bunun ayarlarını nereden yapıyoruz? Ekran kendi kendine e, kaç dakikada kapanıyor? Bunu göreceğiz. Bunun için başlata tıklıyorum arkadaşlar. Buradan ayarlar diyorum. Buradan sisteme gireceğim. Sistem diyorum. Ve güç ve uykuya geliyorum. Burada ekranımız pil gücündeyken beş dakika sonra kapanıyormuş. Prize takılıyken de on dakika sonra kapanıyormuş. Uykuya ise on beş dakika içinde geçiyormuş pildeyken. Prizdeyken de otuz dakika içinde geçiyormuş. Bu ayarları değiştirmek isteyebiliriz. Ee, bilgisayarımızda e, bir şeyle uğraşırken böyle beş dakikada bir ekranın kapatılmasını istemeyiz. Ee, ya da bir yere gittiniz geldiniz, e, bir şey indiriyordunuz. Baktınız on beş dakika sonra bilgisayarınız uyku moduna girmiş. İndirmeniz yarım kalabilir. Bazı programların çalışması durabilir. Onun için ben bunu kendime e, genelde kapatılmasını istemiyorum arkadaşlar. otuz dakika diyeceğim pil gücündeyken. Prize takılıyken de e, iki saat diyeceğim. Çünkü ben kapatılmasını istemiyorum. Uyku modunda hiçbir zaman uyku modunu almasın arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman ve prize takılıyken de hiçbir zaman diye değiştiriyorum. Çünkü dediğim gibi bazı downloadlar çok uzun sürüyor. Akşamdan bırakabiliyorsunuz bilgisayarınızı. Ee, ve e, sabah olduğunda bilgisayar uyku moduna geçmiş oluyor. İndirmeleriniz yarım kalmış olabiliyor. Onun için bu ayarlar bu şekilde kalması ben tercih ediyorum. Bir diğer özellik de arkadaşlar ekran koruyucu. Bunu da kişiselleştirmeden kilit ekranına gelerek bakabiliyoruz. Burada ekran koruyucu ayarları var. Ee, siz ekranın kapatılmasını istemiyorsunuz fakat ekran koruyucu e, olsun diyorsunuz. Onu da buradan ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Buradan herhangi bir ekran koruyucu e, seçiyoruz. Hangisini isterseniz. Ve kaç dakika bekleme süresi olacağını seçiyorsunuz. Yani e, beş dakika, on dakika, yirmi dakika diyebilirsiniz arkadaşlar. Ve şu, şunu işaretlerseniz devam edildiğinde oturum açma ekranı görüntüle diye yirmi dakika sonra ekran görüntücü devreye girer. E, ekran koruyucu devreye girer. Ve e, siz mouse'unuzu oynattığınızda tekrardan oturum açma şifresi sorar size. Artık bu size kalmış arkadaşlar. Ben bunu uygulamayacağım. E, buradan tamam derseniz de dediğiniz gibi e, hiçbir şey yapmadığınızda bilgisayarınıza, mouse'unuza ve klavyenize dokunmadığınızda şu kadar dakika sonra ekran koruyucu devreye girecek demek. Bu ayarlar da bu şekilde arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler.